Sakın onun adını söyleme.
Umut.
Ah olamaz.
Birisi onun adını söylerse sesi değişecek.
Vay, Umut'un sesi aynı Karen'ın sesi gibi.
Sus artık, hep senin yüzünden oldu.
Ha ha ha. Şimdi onda Enes Batur sesi var.
Ama dikkatli ol. Sesleri kabul veya reddetmek için sadece altı şansın var.
Ne?
Senin ismini söylemeyeceğim. Yeni sesini çok beğendim.
Ama bugün elli çocuk benle fotoğraf çekilmek istedi.
Enes Batur, çok farklı görünüyorsun.
Gördün mü? Yağmur bile o olduğumu düşünüyor.
Sakin ol. Senin Umut olduğunu biliyor.
Harika. Şimdi sesim admin gibi oldu.
Sesleri taklit etmede çok iyisin dostum.
Ben sadece kendi sesimi istiyorum. Hemen adımı söyle.
Umut.
Olamaz, kendi sesimi ne zaman geri alacağım? Adımı bir kere daha söyle.
Dikkatli ol. Bundan daha kötü bir ses de gelebilir.
Umurumda değil, hemen adımı söyle lütfen.
Umut.
Ne? Şimdi de Hayri'nin sesini aldım.
Sana çok yakıştı.
Adımı söyle, ne istersen veririm.
Adını söylerim ama bir ay boyunca evimi temizlersin. Anlaştık mı?
Ne? O kadar da değil.
O zaman söylemem.
Selam Umut.
Teşekkür ederim Sıla. Olamaz, şimdi de kötü cadının sesini aldım.
Ha ha ha, bu senin son şansındı. Okuldaki herkes sesini duyunca çok gülecek.
Admin, lütfen eski sesimi geri ver.
Sizce ne yapmalıyım? Ona eski sesini geri ver diyorsan videoyu beğen, verme diyorsan yorumlara yaz.